Evet, Alina çok sevdiğimiz yakın bir dostumuz. Uzun zamandır da emek harcıyor bu oyun için. Biz de heyecanlıyız. Ona destek olmak için buradayız.
Sizler neler yapıyorsunuz? Çok kısa bahsedebilir misiniz?
İyiyiz biz de. Her şey yolunda. İşte ben kendi işlerimle ilgili zaman zaman gelen senaryoları okuyup değerlendiriyorum. Onun haricinde hayatımız aynı şekilde devam ediyor.
Eda Hanım, siz neler yapıyorsunuz? Çok kısa konuşlar.
Ben de aynı şekilde hem kendi işimle ilgileniyorum, hem senaryolar geldikçe okuyorum. Her şey yolunda. Ve bu akşam için de çok heyecanlıyız. Alina'ya destek olmak için buradayız. Bakalım neler bekliyor bizi.
Nasıl projeler sizleri heyecanlandırır? Oradan soralım o zaman, madem şu anda okumalar devam ediyor.
Ya spesifik bir fikrim yok benim. Her zaman uzun yıllardır bu mesleği icra eden biriyim. O yüzden böyle kendimi içinde gördüğüm, hayal ettiğim, beni heyecanlandıran herhangi bir karakter şu an dediğim gibi ilgimi çekebilir. Bakıyorum, okuyorum şu an. Ben de özledim aslında setlere dönmeyi. Yakın zamanda dediğim gibi kendimi içinde gördüğüm bir projeyle geri dönmek istiyorum.
Oyunculuğun kutsallığı çok fazla tartışılıyor oyuncular arasında. Sizin bu konu hakkındaki düşüncelerinizi alabilir miyim?
Anlamadım.
Oyunculuğun kutsallığı çok konuşuluyor. Yani oyunculuk kutsal mıdır diye soruluyor oyuncularımıza. Siz de nasibinizi almış oldunuz bu sorudan ama.
Yani biraz da şeyle karşılaştırıyor. Kutsal meslekler deyince akla gelen öğretmenlik, işte doktorluk falan. Hani bunlarla kıyasladığımız zaman kutsal bir tarafı var mı sizce de yapılan işin?
Yani saygın bir meslek olduğu kesin. Ama kutsallığını bilemeyeceğim şu an ya. Bilmiyorum, belki de kimin yaptığına bağlı yani. Jack Nicholson'ın yaptığı oyunculuk belki kutsal olabilir yani. <laughs> Emin değilim yani. Ama dediğim gibi yani saygın bir meslek yaptığımız kesin yani.
Peki efendim.
Eda Hanım'ın tavrı nedir? O da oyunculuk konusunda ilerliyor biliyorsunuz.
Ben daha yolun çok başındayım. Yani Birkan ne derse onu demek istiyorum şu anda diyelim. Kopya çekiyorum şu anda. <laughs>
Peki geçtiğimiz günlerde de açıklamalarınız oldu ve çok da gündem oldu. Acaba yanlış mı anlaşıldı Birkan Bey ve aileniz hakkında?
Ya o konuda gerçekten çok üzgünüm. Açıkçası çok şaşırdım öyle bir başlık gördüğüme. Ben hiç böyle bir şey söylemedim. İzleyen insanlar da görebilir hiç böyle bir şey söylemediğimi. Ben her zaman Birkan'ın bana ne kadar her konuda destek olduğunun altını çizen bir insanım. 6 yıldır da beraberiz. Bu beraberlik başka türlü zaten mümkün olamazdı. Ben çok üzüldüm ve çok da şaşırdım açıkçası çıkan haberlere. Bugün de burada söylemiş oldum. Teşekkür ederim sorduğunuz için.
Peki gelen projeleri Birkan Bey'le masaya yatırıyor musunuz? Nasıl geçiyor sizin için bu süreç?
Evet tabii ki yani biz Birkan'la her konu hakkında zaten sohbet etmeyi çok seviyoruz. Bu da zaten hayatımızın çok eğlenceli ve açıkçası yaratıcı anlamda da birlikte paylaşabileceğimiz, keyifli sohbet ettiğimiz bir alan diyelim bizim için. O yüzden çok keyifle yapıyoruz bence.
Siz neler tavsiyede bulunuyorsunuz hani oyunculuk hakkında ya da gelişimi hakkında nasıl buluyorsunuz?
Ya sadece oyunculuk değil arkadaşlar, bir ilişki yaşıyoruz. Uzun yıllardır da beraberiz. O yüzden de tabii ki her konu hakkında Eda'nın da söylediği gibi fikir alışverişi içindeyiz.
Birbirinin fikirlerini önemseyen bir çiftiz. O yüzden de kıymetli tabii ki bu.
Proje seçimlerine yönlendirmeniz olur mu ya da telkininiz olur?
Bir yönlendirme olmaz. Tamamen dediğim gibi fikir alışverişi olur.
Aynen.
Herkes günün sonunda sevdiği işi sevdiği şekilde yapmakla mesuldür. Yani bu kişisel bir şey. Yani beğeni dediğiniz şey kişisel bir şeydir ama bir arkadaşınızla, sevdiğiniz bir dostunuzla tartışır gibi her şeyi tartışıp konuşmak da bence önemli bir ilişkinin içinde.
Peki sektörü bilen biri olarak uyarılarda bulunuyor musunuz Eda Hanım'a? Çok uzun yıllardır sizi tanıyoruz. Daha yakın bir
Dediğim gibi uyarıdan ziyade fikir alışverişi yapmayı tercih ediyoruz.
Fikir.
Yani bu da gayet herhalde uzun yıllardır birlikte olan bir çift için çok olması gereken bir durum. Biz de tabii ki bu karşılıklı fikirlerimizi önemsediğimiz için bizim için de kıymetli bir durum bu. Yani bir şey söz konusu değil. Burada bir uyarı vesaire falan gibi bir durum söz konusu olmaz. Herkes kendi beğenileriyle, ne bileyim işte istekleriyle hareket eden insanlar. O yüzden de şey değil yani. Uyarı söz konusu değil.
Peki, çok teşekkürler efendim. İyi akşamlar.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun. Bir masa lazım aynen.